Bugün ikinizden biri için Survivor'da son gün. Kim devam edecek? Kim veda edecek? Survivor iki bin yirmi beşte erkeklerde üçüncü ve son dokunulmazlık oyunu. Yine başa baş gelen bir ikili. Adem çok kötü vurdu omzunu.
Değil oğlum, iyi atmak değil.
Buna hayır, şuna hayır.
Aynı şeyi söylüyorsun. Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsun ama şu an başka türlü konuşmak istiyorsun yani.
Ne anladım ben bu işte? Birini söyler misin lütfen Yok veremeyeceğim.
Gel bir tane iki tane dene.
Birini bir şey söyle.
Gel. Beş tane dene.
Bu ne hal ya? Oğlum bu ne hal ya? Sen ne yapıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen bana? Bugün benim bu olayı yaşamadaki sebebim, suçum neydi? Yine soruyorum aynı soruyu. Tişörtünden seni, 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 seni hanginizi çeksem nasıl tepki verirsiniz abi? Elini aldığı gibi matarayı patlatır bir tane, ben size söyleyeyim.
İçerindeki bir yerde sıkıştırdığın o duyguyu ben çok iyi biliyorum. O hazımsızlık duygusunu. Bütün aleveleri, dalavereleri hepsini yapan sensin. Ama tertemiz, masum bir çocuk.
Bir yarışmacımızı yakasına yapışıp birisi sürüklüyorsa biz de gerekli cevap vereceğiz. Müsaade eder misin?
Burada amacım Batuhan'a zarar vermek ya da herhangi bir şey değil.
Bayağı şiddet var orada.
Ben bu cezayı hak etmiyorum yani.
Hak etmediğin cezayı senin açından biz gayet gönlümüz rahat bir şekilde veriyoruz.
Ben gideyim abi direkt.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.